Peki hocam, hormon da verildiğini biliyorum özellikle bu ameliyatlardan sonra ve hormon alındığı zaman kişilerde bir kilo alımı ile ilgili ön yargı ve korku gerçekleşiyor. Burada mutlaka ki bir hormon alması gerekiyor mu hastaların?
Şimdi şöyle, biz günümüzde artık tiroidi koruyan cerrahi girişimler revaçta Özlem Hanım. Yani eskiden bizim hocalarımız bir tiroidde atıyorum 5 milimetre bir tümör olduğunda tüm tiroidi alırlardı. Şimdi artık bunlar kalktı. 2 santime kadar, bazı konseptlerde 4 santime kadar olan tümörlerde bile tiroidin tamamını almıyoruz. İlaç kullanmak kötü bir şey mi? Hayır değil ama size bir seçenek sunulsa, dense ki ömür boyu ilaç kullanacaksın ya da kullanmayacaksın.
Varsa niye?
Tabii ki herkes bunu kullanmamayı tercih eder, değil mi?
Yani.
Yani buradaki hikaye bu. Ama sizin sorunuza gelirsek her hasta hormon kullanmalı mı? Hayır. Tek taraflı ameliyat ettiğimiz hastalarda hormon kullanmak zorunda kalmıyorlar.
İki kanatta alınırsa diyorsunuz.
Ama iki kanat alınırsa, tamamı alınırsa içeride hormon üretecek hücre bırakmadığımız için ne yazık ki hasta hormon kullanmak zorunda kalıyor. Kilo konusuna gelirsek bu tamamen bir şehir efsanesi. Tiroid ilaçları asla kilo aldırmaz. Tam tersi, bazı insanlar bunu kilo vermek için kullanıyorlar. Çünkü metabolizmayı hızlandırır tiroid hormonları ve sizin yakıtınızı arttırır. Tabii bunu kullanmak doğru mu? Değil. Asla böyle bir öneride bulunmuyoruz ama tiroid ilaçları kilo aldıran ilaçlar değildir.